Şafi ne demiş biliyor musun? Şafi mezhebinde görüş. Ömrün boyunca bu dövmeyi vücudundan tövbe edeceksin. Pişman oldun, tövbe edeceksin. Ömrün boyunca vücudundan çıkartmaya çalışacaksın. Ölümüne yakın çıkmamışsa o uzvu kesip atacaksın. Neden? Peygamber aleyhisselamın huzuruna mahşerde Allah'ın huzuruna o lanetle çıkmayacaksın. İmam-ı Şafii'nin böyle bir fetvası var rahmetullahi aleyh.
Açıkça Allah adına ve elçisi adına yalan konuştu az önce bu abimiz. Maalesef insanlar kulaktan dolma bilgilerle, zan ve tahminle din yaşamayı adet edinmiş. Kur'an'da hiç kontrol ettiniz mi böyle bir şeyin varlığını yokluğunu? Muhtemelen hayır. Tavsiye ederim, Kur'an'a bakmanızı tavsiye ederim. Alemlerin Rabbinin herhangi bir haramı açıkça Kur'an'da ifade edilmiş olması gerekir. Allah'ın elçisi Kur'an'ın dışında kafasına göre orada burada şu haram şu helal demez. Bu Kur'an'ın mantığına, anlattıklarına, bütün felsefesine aykırıdır. Elçiye düşen sadece tebliğdir. Peki ikinci bir konu İmam Şafii. İmam Şafii bu dinde bir otorite midir? Yani biz neden onun dediğini takip ediyoruz? İmam Şafii de sizin benim gibi bir insan değil mi? Yani elçi mi bu insan? Yok. Nebi mi? Yok. Allah'tan aldığı herhangi bir yetki var mı? Alemlerin Rabbinden? Hayır. Peki biz neden onun dediğini takip ediyoruz? Peygamberi bile görmedi bu insanlar ya. Yani ha, dayandıkları şey ne? Peygamber sözü. Peygamber sözü nedir? Hadis. Bir hadis var. İşte e, güya Peygamberimiz demiş ki dövme yapan da yaptıran da lanetlenmiştir falan. Arkadaşlar bu zan ve tahmin, bu sözün peygambere ait olduğuna dair en küçük bir kanıtları yok. Anlattıkları şey tamamen hurafe ve batıl. Kur'an'da Rabbimiz bunlar için ne diyor biliyor musunuz? Euzubillahimineşşeytanirracim. En'am suresi yüz on altıda diyor ki, eğer yer, yeryüzündekilerin çoğunluğuna uyarsanız sizi Allah'ın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyarlar. Onlar sadece tahminde bulunurlar. Bu sözlerin peygamberimize ait olduğuna dair sadece bir zanna sahipler. Hiçbir kanıtları yok. Peygamber öyle demiş, böyle demiş. Ben size küçük bir örnek vereyim. İki tane hadis var bu, aynı konuda. Bir gün peygamberimiz güya, asla bu ona iftira ama onların kitaplarında yazdığı için söylüyor. Peygamberimiz namaz kılıyormuş, torunları sırtından işte üstünden atlıyorlarmış falan. Ee, insanlar da yapmayın etmeyin demiş, çocukları tutmuşlar. Peygamber namazdan sonra demiş ki onlara karışmayın çocuklar işte. Onlar çocuktur falan. Aa diyorsun ne kadar güzel bak anlayışlı işte tam bir peygamber davranışı diyorsun ki aynı kitapta şöyle bir şey de yazıyor. Peygamber namaz kılıyordu. Önünden bir çocuk geçti ve o çocuğa, çocuk çocuğa beddua etti ve çocuk felç oldu. Evet. Aynı kitap yazıyor bunu. Aynı hadis kitapları yazıyor bunu. Gidip bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Yani akıl tutulması bir şey ya. Üç dakika önce melek gibi bir insandan bahsederken beş dakika sonra bir anda bedduayla çocuk felç eden bir peygamber anlatılıyor. İnsanın beyni nasıl yanmasın? Tabii ki de bu şekilde insanların uzvunu kesin. Yok, dövmeyi kazıyacaksın ömrünün sonuna kadar. Çıkaramazsan o uzvu kesip atacaksın. Subhanallah ya. Zaten dikkat ederseniz sürekli kes, öldür, parçala, vur, kır.
Başka bir şey yok. Anlattıkları tek şey bu. Ya da cinsellik zaten. Başka yani vücut sıvıları, sakalı şerif, ondan sonra işte peygamberin kılı, ceketi, işte e, peygamber abdest alırken abdestin suyunu alıp hemen böyle yüzlerine gözlerine sürerlermiş falan. Tuvalete girdikten sonra arkasından girip tuvaleti koklarlarmış. Gece eşleriyle ne yaptığını röntgenlerlermiş. Kitaplarda yazıyor bunlar yani. Adamların kendi kitaplarında yazıyor. Tabii işlerine gelen kısmını okuyorlar. Diğer kısımlarını okumuyorlar. Maalesef durum bu. Yani bunlara inanmaya devam ederseniz, üzülerek söylüyorum ki mahşer günü hesabını veremeyeceğiniz bir fatura sizi bekliyor olacak. Peki ne yapacağız? Çok basit. Kur'an, tüm Kur'an, başka hiçbir şey değil. Çünkü Muhammed Peygamber bizzatihi Kur'an'da bu talimatı bırakıyor. En'am suresi on dokuza bakabilirsiniz. En'am suresi otuz sekizinci ayete bakabilirsiniz. En'am suresi yüz on iki yüz on yediye bakabilirsiniz. Casiye altıya bakabilirsiniz. otuz dokuzuncu surenin kırk beşinci ayetine bakabilirsiniz. Cin suresinin on sekizinci ayetine bakabilirsiniz. İsra suresinin on yedinci ayetine bakabilirsiniz. O İsra suresi e, <clears throat> on yedi, kırk beş, kırk altıya bakabilirsiniz. Sonra başka, yani şu an aklıma gelen e, ayetler bunlar. Lütfen bu ayetleri kontrol edin. otuz dokuzuncu surenin kırk beşinci ayetini mutlaka dikkatle okuyun. Bu konuda çok çok önemlidir. Peygamberimizin bize bıraktığı tek şey Kur'an'dır. Kur'an'ın dışında herhangi bir şeyi takip etmek, Kur'an'a göre putperestliktir. Allah'ın yetmediğini söylemiş olursunuz. Dışarıdan bir bilgi getirmeye çalıştığınızı ortaya koyarsınız ve bu açıkça şirktir. Allah yetmez. Zaten şeytanın oyunu budur. Şeytanın tek bir istediği var. Allah yetmez dedirtmek. Eğer Allah yetmez derseniz işte böyle kütüphane dolusu kitaplarınız olur. Böyle sakalları, kılları uzun abiler de size böyle hikaye masalı anlatır dururlar. Ama bir türlü toparlayamazlar. Bu arada son bir bilgi daha vereyim. bin dört yüz yıldır insanlara hadisti, sünnetti, oydu, buydu, peygambere iftira edilen, peygamberle hiç ilgisi alakası olmayan şeyleri iftira ederek bir din oluşturdular. Gidin sorun lütfen. Tüm tanıdığınız hadisleri savunanlara sorun. Kaç tane sahih, yani gerçek yüzde yüz peygambere ait olduğunu tespit ettiğimiz hadis var? Sayı verin diyeyim bana. Verecekleri bir sayı yok biliyor musunuz? Onlar da bilmiyorlar. Henüz anlaşamamışlar. Şu an verdikleri cevap ne biliyor musunuz? Bilgisayarın icadıyla tespit edilecek diyor. Bin yıldır tespit edememişler. Kaç tane söz peygambere ait, kaç tanesi değil. Ama bana sorun, benim dinim teslimiyet. Sünnilik ya da Şiilik dinlerinden değilim. Benim dinim teslimiyet. bin dört yüz yıl, yıldır kitabı aynı. yüz on dört sure. Yani Kur'an-ı Kerim yüz on dört sure. altı bin üç yüz kırk altı ayet. Hiçbir şekilde ne eksiliyor, ne artıyor, ne değişiyor. Hiçbir şey yok. Olduğu gibi duruyor olduğu yerde. Okuyorsun, anlıyorsun ve uyguluyorsun. Bu din bu kadar kolaydır. Cennete gitmek çok kolay aslında. Zor olan cehenneme gitmek. Yani bu kadar uğraş. Baksanıza, cennete gitmek için bir kitap yeterli.
Ama maalesef kütüphane kütüphane kitap yazmışlar. E, cehenneme gitmek isteyenler de o kitapların arasında kaybolup gidiyor. Dikkat edin etrafınızdaki insanlara. Ellerinde bir tek Kur'an yok. Herkesin elinde bir kitap var. Ama Kur'an kimsenin elinde değil. Kur'an duvarda. Okunması gerektiği zaman da anlaşılmadan Arapça okuyup üflüyorlar. Bunun için gelmişti sanki o kitap. Maalesef. Durum bu. Esenlikler.